Biz Yağmur'la odun parçacıkları toplayacağız. Haydi Yağmur, buldun mu odunlarını?
Ben böyle büyük bir odun topladım. Sonra böyle küçükler var.
Evet. Evet, Yağmur odun parçacıkları topluyor. Ben de toplamaya çalışacağım bakalım tek elimle. Bir elimde telefon, bir elimde...
Bir elimde dal.
Evet, başladık. Haydi başlayalım.
Başlıyoruz.
Evet. Nasıl gidiyor Yağmur?
Çok güzel.
Burada yapraklar da böyle... Ee...
Ben az önce babamdan habersiz buraya çıkmıştım. Ve odun götürdüm aşağı.
Evet Yağmur, harika. Evet, Yağmur bir oduncuk daha buldu. Ben de buldum. Peki bu odunları ne yapacağız Yağmur, anlatır mısın?
Semaferimizi ekleyeceğiz.
Evet.
Sonra mangalımızı ekleyeceğiz. İlk önce kahvaltı yaptık. Sonra da mangal yapacağız.
Evet. Evet, bak ben bir odun daha buldum şimdi. Evet Yağmur.
Ben ne buldum?
Yağmur sen de bul hadi. Peki. Biz odunlarımızı toplamaya devam edelim. Bizi izlemeye devam edin.
Evet.
<laughs>